Evet, gerçekten bu kargoyu tam on iki gündür bekliyoruz. Temu diye bir yurt dışı sitesi var. Eşimin karşısına çıkmış. E, denemek için bir şeyler alalım mı dedi. Yaklaşık beş yüz liralık bir alışveriş yaptık. E, tamamen e, <laughs> ümidimiz yoktu açıkçası. Deneme amaçlı yaptık. Ama gelen ürünlerin kalitesine gerçekten çok şaşırdım. Öncelikle şu iPhone on beş telefon kılıfı gerçekten çok güzel geldi. Bunu eşim kendine aldı. Onun dışında şöyle seramik bir kaşık aldım. O kadar güzel ki bu hala nasıl kırılmadan geldi. Gerçekten çok şaşırdım yani. Çok şık. Çok da kaliteli. Ve şu gördüğünüz küpe setini, şu ikincisi. Şunu da göstereyim. Bu da üçüncüsü. Şu şekilde. Çok tatlılar gerçekten. Bunların hepsi, şunları denemek için kulağıma takmıştım az önce. O yüzden çıkardım. Bunun içindeydi aslında. Şunların hepsine yüz lira para ödedik gerçekten. Yani ne kadar kaliteli olduklarını netlerse göstereceğim size. Bu alışverişimden inanılmaz memnun kaldım. Yani takı için tercih edebilirsiniz. Zaten yani şu anda normal bir bijuteriye gitseniz bile bunların tamamını yüz liraya alamazsınız. E, ve son olarak da şu buz kalıbını aldım. Bunlar tabii ki Türkiye'de de olan ürünler ama e, daha pahalı olduğu için oradan almayı tercih ettik. Hem de zaten deneme amaçlı bir alışverişti bu. Bu da böyle bir buz kalıbı ayıcık şeklinde çıkıyor. Bunun içerisine e, mesela kahve dondurup koyabilirsiniz. E, son olarak bir şey daha aldık. E, arabanın önüne güneş gelmesin diye e, böyle yassı şeklinde bir şemsiye. Onu da e, kenara bir yere koyarım. Şu anda yanımda değil. Yani hepsini beş yüz liraya aldık. Gayet güzel bence. Bu arada her bir ürün için yüzde otuz e, gümrük ver-, vergisi ekleniyor. Ama eklenmesine rağmen tabii ki de daha uygun fiyata geliyor yani her türlü. Bu şekilde. Tencerelerim çok yetersizdi. Şu Ambos markasının tenceresini aldık. Bu markayı eşim buldu. Daha önce duymamıştım. yirmi santim bir tencere ihtiyacım vardı. Yani yine bir iki sene üç sene idare etse yeter. Şimdi çeliğini merak ediyorum. Yani tahmin ettiğimden daha güzele benziyor açıkçası. Yani bayağı bir ağır bu arada, öyle hafif boş bir tencere değil. Bunu ben gayet beğendim. Yani beni bayağı bir süre götürür diye düşünüyorum.
Şu marka çok uzun zamandır karşıma çıkıyor. Koreako. Ee, bir Kore markası herhalde <laughs> adından da anlaşılacağı üzere. Yani bunları deneyimleyip zaten bitenler videoları çekiyorum. Orada e, yorumlarım büyük ihtimalle ya da bir vlog arasında söylerim mutlaka. Bunları çok indirimli aldım gerçekten. Pardon. Şimdi büyüklüğünü de merak ettim, bir bakayım. Hmm, bayağı büyük. Gerçekten bayağı büyük yani. Şu kahvelerimi uzun zamandır yani yüz kırk liradan aşağıya bulamıyordum. Hepsi burada da Boyner'in mağazasında doksan dokuz doksana buldum. Zaten bunları videolarımda söylüyorum. Bunlar iki sevdiğim kahve.
Ee, şöyle bir kutum var. Seramik e, fincanlar almıştım. Onları da şimdi tek tek açıp göstereceğim.
Şu fincanların tatlılıklarına bakar mısınız ya? Çok güzel. Böyle e, kusurlu e, fincanlar çok seviyorum. Yani el emeği olduğu çok belli. Gerçekten çok şıklar. Şuna da bayıldım. Bu zaten sürekli herhalde Instagram'da sizin karşınıza çıkıyordur büyük ihtimalle. Yani gerçekten merak <laughs> ediyorum ne kazanıyorlar da bu kadar uygun fiyata satıyorlar bunları yani. Çok çok uygun ve çok güzel gerçekten.
Şöyle birkaç parça Metehan alışverişi yapmıştım. Ee, onları göstereyim. Etraf biraz dağınık. Hatta bayağı bir dağınık. Metehan sürekli bu masanın üzerine çıkıp e, buraları karalıyor. Bu aralar yeni hobisi bu maalesef. Neyse ben hemen aldıklarımı göstereyim. Öncelikle şu kremi göstereyim size. Bu e, ayaklar için bakım kremi. Benim inanılmaz derecede baş parmağımda, topuklarımda çok fazla e, çatlak var. Hatta çorap giyerken bile zorlanıyorum. Çorapsız da böyle bir yere fazla değemiyorum. E, çok kötü. Genelde ayak maskesi yapıyorum ama o da iki üç ay falan götürüyor. O yüzden e, arkadaşımın önerisiyle böyle bir krem aldım. Yorumları da çok çok iyiydi. <laughs> Yani o yorumlardaki topukları düzeltiyorsa benimkini <laughs> düzeltir diye düşünüyorum. Böyle e, Metehan'a atlet şeklinde Hello Baby'nin zıbınlarından aldım beşli. E, zıbın çok fazla giyiyor. Daha doğrusu yazın sadece zıbınla geziyor diyebilirim. E, şu anda da eline alıp her şeyi kendi yediği için sürekli kirleniyor, haliyle yetmiyor. Hello Baby'nin aldım. Aslında June markasını çok seviyordum ama e, bu aralar June'u bulamıyorum. Baby'nin bu şortlarını çok seviyorum ben. Kumaşı gerçekten e, çok güzel, yumuşacık. E, bir tane mavi, bir tane turuncu, iki yaş aldım.
Bunu ben her yaz genelde alıyorum. Ee, yani çok çabuk yıpranmıyor da, gayet güzel bence. Bir tane de üç eş aldım. Biri gri, biri yeşil renkte. Bunları zaten dediğim gibi her sene alıyorum. Fiyatları da çok uygun oluyor. Şu Neutrogena'nın Hydro Boost serisinden aldım. Daha önce de iki kutu bitirdim bundan. Yani inanılmaz memnunum ben bu kremden. Ah, şeyi değişmiş sanki. Burada dışarıda o kadar sıcak var ki ateş gibi olmuş yani. Bunun e, ambalajı ve şeyi değişmiş, yapısı değişmiş. Şu şekilde. Bendeki önceki ambalajını göstereyim. Umarım aynısıdır yani. Şöyle tekrardan bakayım. Aynen, nemlendirici. Dediğim gibi bunun ambalajı değişmiş ama bundan çok çok memnunum. Ayrıca e, emzirme döneminde, hamilelikte kullanılabiliyor. Burada yine Metoş'um için aldığımız e, bu serinin sadece böcekleri kalmıştı. Bu cırcırtlı kitaplarının. Arkadaki bütün seriyi tamamlamış olduk. Evet, Temu'dan e, bir sipariş daha verdik. Diğerlerini zaten göstermiştim. Bu video farklı günlerde çekildi. Bu da yaklaşık kaç günde gelmişti?
on yedi günde.
Diğeri on iki günde gelmişti. Bu da on yedi günde geldi. Şimdi birlikte aldıklarımıza bakalım. İlk önce hepsini bir çıkarayım. Sonra tek tek birlikte inceleriz. Şöyle bir fırça aldık. Bu böyle e, buradan deterjanını koyuyorsunuz. Tıpası var. Onu kapatıyorsunuz. Buradan e, ayakkabılarınızı fırçalayabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Ne? Bunlar yapıştırıcı. Çift taraflı mı? Bunlar çift taraflı yapıştırıcı. Böyle kutuya koymuşlar. Oğlum için şöyle bir araba aldık. Umarım kırılmadan gelmiştir. <laughs> Çok tatlı. Şöyle basıyorsunuz ve gidiyor. Bayağı hızlı gitti yalnız. Şöyle göstereyim şurada. Böyle basıyorsunuz. Gidiyor. Gayet tatlı bir oyuncak. Buradan da sanırım düdüğü var. Bir deneyeyim bakayım. <laughs> Böyle ses çıkıyor. Gayet tatlı, çok hoşuma gitti.
Böyle bir oyuncak. Buradan ne oluyor bilmiyorum. Neyse, buna sonra bakarız. Al anneciğim. Bu e, akıllı saat için bir kordon. Burada da krem rengi var. Yani gayet güzel gözüküyor. Umarım tam olur. Rengi çok hoş. Burada yine <laughs> oğlum için bir oyuncak var. Şimdi yaz mevsimi olduğu için e, havuzunu şişiriyoruz onun. Bu da böyle kuruyorsunuz <laughs> altından. Suyun içinde. Çok tatlı. Buradan alttan kuruyorsunuz ve gidiyor.
Bir tanesi.
Bu sene tatil planımız e, henüz yok ama şöyle bir e, kova seti aldık. Nasip olursa gidersek eğer. on altı ya da on sekiz parça olması lazım bunun. Şöyle tatlı bir kovası var. E, onun dışında içinde de şöyle minik oyuncakları var. Kumdan kale yapmak için şu şekilde. Çok tatlı bence. Bir tane araba. Küreğinin boyutunu göstereyim size. Onlar da şöyle. Tam bir elim kadar boyutları. <laughs> Çok tatlı. Bir süzgeci de var. <laughs> Çok çok tatlı gerçekten. Bunlar da bu şekilde. Burada yine Metehan için bir oyuncağımız daha var. Bu da yine kurmalı. Böyle suya koyuyorsunuz. Yapamadım bir saniye. <laughs> Bu şekilde suyun içinde gidiyor. <laughs> Bu da çok tatlı. Hiçbir zarar görmeden gayet sağlam bir şekilde geldiler. Kırılmaz ekran camı aldık. Ee, bu iPhone on dört Pro Max için ve iPhone on beş için. Burada kendim için aldığım yüzükler var. Şöyle altın rengi. Hmm, gözlükler. Bunları unutmuştum. Bayağı bir hafif yani şu anda. Kaliteli olmadıkları belli. Ama model olarak bence çok güzeller ve bunların yani şu anda kırılmadan gelmiş olması gerçekten <laughs> mucize yani.
Mucize.
Hiçbir çizik bile yok.
Çin'den geliyor sonuçta.
Şöyle leopar desenli. Onun dışında
Görüntüleri çok güzel yalnız.
şöyle şeffaf hafif turuncuya kaçan bir rengi var.
Evet.
Bir de siyah renk. Umarım bunlar yüzüme gider. Bunu e, zaten bunlar Türkiye'de de olan ürünler ama e, uygun fiyatlıydı. Bundan da almak istedim. Bu e, lif çok öneriliyor. Çok kir çıkarıyormuş. Çok yumuşak olduğu için e, bir kendi vücudumda denerim. Sonra e, Metehan'da deneyeceğim. E, dışarısı o kadar sıcak ki buharlaşmış, böyle su damlacıkları oluşmuş.
Yine Metehan için bir oyuncak. Bu pilli çalışıyor ve şu an büyük ihtimal pili yok. Çünkü çok hafif. Bu şekilde buradan düğmelerine basıyorsunuz. Bunlar çıkıyor. Şarkı vesaire çalıyor. Gayet tatlı bir oyuncak. Pili taktığımda da e, kenarda bir yerde küçük bir videosunu paylaşırım bunun da. Şu meşhur takı kutusu. Bu sanki biraz beni hayal kırıklığına uğrattı. Bu kadar küçük beklemiyordum. Yani bir tık daha büyük bekliyordum. Şöyle pembe rengini tercih ettim. Fermuar çok kolay açıldı. Yani kalitesi güzel aslında. Ama küçük yani. Böyle her çantaya, bavula gayet güzel sığar. Yani çok fazla takı takıyorsanız bu ihtiyacınızı karşılamayabilir. Ama ben çok fazla takı takmıyorum. E, bu benim işimi gayet görecektir. Zaten evde e, organizerlarım var. Bunları sadece valize atmalık, çantaya atmalık, bir yere giderken kullanmak için aldım. Rengi de çok tatlı. Orada biraz açık çıkıyor. Bir tık daha koyu renk. Bunların zaten gold rengini almıştım. Yani bu kadar küpeyi bu fiyata almak gerçekten mucize. Bakar mısınız? Yakından bir çek hayatım. Çok çok şık yani. Bu e, bunların aynısının gold rengini aldım. Onlardan da çok memnunum. Hatta kullanmaya başladım. Herhangi bir kararım olmadı. Yani yakın çekimde kenara bir yerlere mutlaka koyacağım. Aşırı güzel e, modeller var. Yani ben çok çok uzun bir süre gold takı, e, gümüş takı almam büyük ihtimalle. Bunlar zaten fazlasıyla işimi görür. Çok güzeller yani, bayıldım. Bu da son ürünüm. Deseni çok güzel. Kumaşı da çok çok güzel. Bayağı iyi hatta. Şöyle bir valiz için bir çanta. İçine koymuşlardı. Fotoğraftan bir bakmam lazım. Bir tık daha böyle şey bekliyordum bunu. Ee, derinliği fazla bekliyordum. Derinliği azmış. Ama yine de iş görür. Buraya fırçalarınızı, kremlerinizi koyabilirsiniz. Çok güzel. Şu şekilde deseni de. Bayağı iyi ya, beğendim. Bu alışverişimden de gayet memnun kaldım. Pols markasından bir kargom var. Bu tabii ki e, Metehan'a ama <laughs> Metehan'dan çok biz tüketiyoruz diyebilirim. Şöyle indirimde gördükçe almaya çalışıyoruz. Bunlar e, çoğu kişi biliyordur ama bilmeyenleriniz varsa dondurularak e, kurutulmuş meyveler. E, genellikle çilek, onun dışında çilek, muz, bir de e, ahududu falan, bunlar e, bayağı bir lezzetli oluyor. Bu şekilde bunlardan aldık. V-Food'dan bir kargom var. E, bu da yine Metehan'ın.
Bir adet şöyle karadut özlü şişesi gerçekten aşırı güzel. Bir de şöyle çikolatalı hurmalı fındık ezmesi aldık. Defacto'dan bir kargom var. Güzel kalıpta bir e, basic tişörtler bulduğum zaman gerçekten onun böyle her rengini almak istiyorum. Bunun e, ilk olarak mağazadan e, beyaz rengini almıştım. Yani kesinlikle burada şu anda fotoğrafta durduğu gibi bir renk değil yani. Kopkoyu simsiyah bir renk. Crop değil, e, böyle çok uzun bir tişört de değil. Tam böyle bel hizasında kalıyor. Çok beğenmiştim beyaz rengini de. E, rengi kesinlikle kamerada gözüktüğü gibi değil. Gayet simsiyah, kopkoyu bir renk. E, bunun kalıbını çok beğendiğim için siyahını aldım ve bir de pembesini aldım. Pembesini açmış bulundum. E, hatta giydim. O yüzden onu şu anda gösteremiyorum size. Yani bu şekilde kalıbı gerçekten çok çok güzel. Çok tok bir kumaş var. Yıkandığında da çok güzel duruyor. E, kodu da şu şekilde. Bakmak isteyenler olursa ben M beden alıyorum. Zaten e, oversize değil, dar bir kalıbı var. Bu şekilde. Erkekler Mars'tan, e, Kadınlar Venüs'ten John Gray'in e, bir kitabını aldım. Bunu da çok çok seneler önce, <laughs> belki dört beş senesi vardır. Şöyle e, <laughs> bir kargom var. Kargocu benden önce açıp merak etmiş sanırım. Çok kolay böyle açılabiliyor gördüğünüz gibi. Arada böyle boş kutu da geldi oluyor yani. Urban Care markasının her zaman kullandığım saç toniği vardı. Sanırım ki bunun ambalajı değişti. Bir kokusuna bakmam lazım. Yani aynısını aldığımı düşünüyorum ama ambalajı farklı. Bendeki şurası mor değil, gri renk. Şimdi bir kokusuna bakayım. Kokusuna da baktım. Bunun şeyi de farklı. Kokusu da farklı. Birazdan elimdeki bir tane ambalaja bakacağım. İçeriği aynı mı diye. Yani bu bana gayet iyi gelmişti. Hatta bulamazsam ambalajını kenara bir yere de koyarım fotoğrafını. Ondan çok memnundum. Ee, gerçekten doğumdan sonra çok ciddi bir saç dökülmesi yaşadım. Şampuanlar vesaire kullandım ama çok fazla etkili olmadı. Bunu böyle saç önlerime, genelde böyle erkeklerin iki taraftan dökülür ya. Benim de o şekilde açıldı alnım. Oralara sıktığımda çok faydasını gördüm. Bu ürünle ilgili saç beyazlatıyor diyenler de var ama henüz <laughs> öyle bir şeyle karşılaşmadım. Şu muhteşem ötesi <laughs> deseni olan Pareo'yu aldım. Gerçekten çok çok güzel. Bu arada ben Defacto'nun ürünlerini baya baya beğeniyorum ya. Aa, burada da nasıl kullanıldığını da yazmışlar. Dört farklı şekilde kullanılıyormuş. Bunu açınca bir denerim üstümde nasıl duruyor diye.
Ama yani desenine bakar mısınız? Saçım başım biraz dağınık. Kusura bakmayın. Bu videoyu tek seferde çekemiyorum maalesef. Çünkü kargolar aynı anda gelmediği için tabii ki. Ee, yani çocuğum olduğu için de hepsini <laughs> toplayıp çekecek bir vakit bulamadığımdan geldikçe çekiyorum. O yüzden bu video farklı günlerde oluyor. Ee, bu son ürünlerim, son gelenleri de size çekip sonra editleyip bunu büyük ihtimalle yüklerim. Ee, daha gelecek bir kargom yok diye hatırlıyorum. Şöyle e, magnezyum aldım kendime. Ben e, gece gündüz maalesef sürekli yorgunum. Sürekli kemiklerim ağrıyor. Yani on saat uyusam bile yorgun kalkıyorum. O yüzden e, bu magnezyumdan aldım. Yani siz tabii ki de doktorunuza danışıp alın bunu mutlaka. E, gece yatarken ben e, bir tane içip öyle yatarım diye düşünüyorum. Umarım bir faydasını görürüm. Daha önce bu arada hiç magnezyum kullanmadım. E, hamilelikte aslında kramplarım falan olmuştu ama yani doktor da önerdi ama hamileliğimin son zamanlarıydı artık. O yüzden kullanmamıştım ama şu anda e, enerji depolamak için, <laughs> Metehan'a bakabilmek için, ona yetişebilmek için gerekli diye düşünüyorum. O yüzden aldım. Dediğim gibi bu kesinlikle e, bir öneri değildir. Mutlaka alın tavsiye değildir. Daha kullanmadım çünkü. Sadece gösteriyorum. Yani siz mutlaka doktorunuza danışın. Şöyle tatlı bir kutuda iki tane defter aldım. Benim maalesef ki bir kırtasiye e, takıntılığım var. Kalemler, defterler çok seviyorum. Yani boş dursa da bir kenarda duruyor yani. Bazen kıyamıyorum. Şöyle çok tatlı defterler aldım. Bunların içleri de şu şekilde. Böyle noktalı bir şekilde. Ee, bu arada kalın kapaklı bir defter değil. Şöyle ince bir defter. Şeydi yani çok uygun fiyatlıydı, aldım. Ee, aslında almak istediğim şey bu e, tarif kitabıydı. Şu şekilde. Yani tarif kitabı, pardon, tarif defteri tutan mı kaldı derseniz haklısınız. Bu arada böyle bayağı kalın bir defter. Yani ben tabii ki de internet ortamında, işte Instagram'da, YouTube'da e, beğendiğim tarifleri kaydediyorum. Ama böyle yüzde yüz tutan tarifleri de buna yazmak istiyorum. Daha kolay bulunabilirliği açısından. Örneğin yani iki üç tane çok güzel tutan bir poğaça tarifim var. Onu buraya yazmak istiyorum. Her seferinde sürekli aramak istemiyorum onu. O yüzden böyle bir defter aldım. İçini de göstereyim size. İçeriği de şu şekilde.
Burada malzemeler, işte tarifin adı, kaç porsiyon çıktığı, hazırlama zamanı, pişirme süresi ve e, burada da talimatlar yazıyor. Bunu açmaya gerek yok. Şöyle e, Madame Coco'dan bir fırça aldım. Bunu Metehan'ın olmayan kıyafetlerini ayırmak için kullanacağım. E, Bioderma markasının genital bölge yıkama jeli var. E, maalesef ki genital bölgede çok fazla kaşıntı, enfeksiyon yaşayan biriyim. Bu yüzden böyle bir yıkama jeli aldım. Aa, hatta bir tane de e, takviye almıştım. O mutfakta kaldı. Onu bu arada içmeye başladım. O yüzden e, birazdan onu da gösteririm size. Yani bununla birlikte onu kullanacağım. Bunu her duşta zaten kullanacağım. E, onu da e, bir sabah bir akşam içilmesini öneriyorlar. Fakat ben sadece gece yatarken içiyorum. Kargom bedavaya gelsin diye de şöyle bir e, Bioderma markasının yaşlanma ve leke, leke karşıtı el kremi aldım. Yapısına bakalım. Yapısı yani koyu kıvamlı değil. Gayet güzele benziyor. Çok fazla yoğun bir kokusu yok. Tabii yaşlanma karşıtı ve leke karşıtı olduğunu şu an anlamak için biraz gencim. Yani güzel. Güzel nemlendi, evet. Böyle aşırı yoğun ve yapış yapış sevmiyorum. Şu anlık yani yapısı bakımından izlenimim güzel. Tabii <laughs> yaşlanma karşıtı olup olmadığını bir kırk elliye gelince anlarız. Şurada bir kutum var. Yani bunu sizden önce açtığımı falan düşünmeyin. Bu bildiğiniz bu şekilde geldi. Aynen bu şekilde ezik büzük geldi. İyi ki içinden düşmedi yani. Bu e, Ola, Ola Lab diye okunuyor herhalde. Aynen. Ola Lab markasının e, herhangi bir cilt ürününü şimdiye kadar kullanmadım. Fakat şu çanta çok önerildiği için ve biz de e, Sakarya'ya vesaire gittiğimiz için uçakla e, nasip olursa tatile de gitmek istiyorum. O, o yüzden aldım şöyle tatlı bir çanta. Bakar mısınız? Çok güzel gerçekten. Renkleri çok güzel. Bayıldım. Bakalım. Gerçekten bayağı bir şey alır yani. Çok güzel bir çanta. Aşırı kaliteli. Tabii burasının yani beyaz olması şıklık açısından güzel. Ama yani umarım hemen kirlenmez. Çok tatlı bir çanta. Bayıldım.
Hmm, hyaluronik asit, niasinamid ve retinol içeren bir hmm, krem yollamışlar. O da bu şekilde. Ben şimdi takviye ilacımı getireceğim size. Onu da gösterip videoyu kapatıyorum artık. Bu e, enfeksiyon için aldığım takviye de turna yemişi, vitamin C ve vitamin E içeren bir antioksidan e, takviye. Via, Via Pekya diye okunuyor sanırım. Şu şekilde göstereyim. Zaten bu turna yemişi sanırım e, enfeksiyonlarda, genital bölge enfeksiyonlarında e, çok güçlü bir meyveymiş diye duydum. Bunu bu arada e, Instagram'da Bade Deniz'in e, önerisiyle aldım. Aynı şekilde bunu da. Yani onun önerilerine gerçekten güveniyorum. Daha önce onun önerisiyle aldığım birçok şeyden e, memnun kaldım. E, bu da böyle hmm, son aldığım üründü. E, başka da bir şey yok sanırım. Burada videomuzu artık kapatalım. E, az önce duştan çıktım. Yüzümde gözümde hiçbir şey yok. Sadece bir nemlendirici sürdüm. Neyse, çok da önemli değil. Evet, benim aldıklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Ee, buradaki ürünleri mutlaka zaten bitenlerde, favorilerde gösteririm size memnun kalıp kalmadığımı. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.